Lezzetli, özgün ve karlı bir iş modeliyle tanışın. Rozzalina Waffle. Rozzalina Waffle, Belçika tarzı Brüksel usulü waffle konusunda uzmanlaşmış ve sektörde kendini kanıtlamış bir markadır. Geniş menüsü ve özel tarifleriyle fark yaratıyor. Rozzalina Gold, Rozzalina Venüs, Rozzalina Special, Rozzalina Tropical ve daha birçok eşsiz waffle çeşidiyle damağınızda unutulmaz bir tat bırakıyoruz. Benzersiz menümüz, sıcak ve soğuk içecek alternatiflerimiz ve samimi ortamımızla her yaştan müşteriye hitap ediyoruz. Girişimciler için eşsiz bir fırsat, Rozzalina Waffle bayiliği, kapsamlı eğitim ve operasyonel destek ile işletmenizin her aşamasında yanınızda. Marka gücü, yüksek kar potansiyeli ve özel ürünlerimizle iş dünyasında sağlam bir yer edinin. Başarıya giden lezzetli yol burada. Burada başlıyor. Rozzalina Waffle bayiliği ile siz de işinizi kurun ve kazançlı bir yolculuğa çıkın. Hemen başvurun. Bu kazançlı fırsatı kaçırmayın. Rozzalina Waffle, lezzetin ve başarının adresi.